İlk defa Türkiye'de aslında İzmir çıkışlı olarak 2010 yılında açık su branşından sporcu yetiştirilmeye başlandı. Ben de onlardan bir tanesiydim. 2011-2015 yılları arasında 5-10 kilometrelerde Avrupa Gençler ve Len Cup dediğimiz yarışmalar yapılıyordu. Sonrasında bunu ilerleterek aslında daha da yeni olan bir branş ultramaratona geçtim. Bu da 5-10 kilometreden çıkarak 20, 30, 40, 50 kilometreye kadar çıkan mesafeleri içeriyor. Bazen bir adadan diğerine yüzüyoruz. Bazen İrlanda'dan İskoçya'ya yüzerek <laughs> geçiyoruz. Böyle mesafeleri yüzüyorum ben. Zirveye çıktıkça daha da zorlaşan parkurlar. Çünkü size göre en zorunu belirliyorsunuz. Yüzdüğümüz su 12 derece, 14 derece. Örneğin duş aldığınızda açtığınız su 17 derece akıyor en soğuk. Veya bir havuza gittiğinizde 24 derecede yüzüyorsunuz. Biz burada ekstrem koşullara kendimizi hazırlamaya çalışıyoruz. Birinci hedefim bunları bitirmek. İlk defa orada Türk bayrağını açmak. Bu sene Şubat ayında Cook Boğazı'nda, Yeni Zelanda'da ilk defa parkuru tamamlayan Türk oldum. Ve bayrağımı açtığımda gerçekten ne soğuğun ne o mücadelenin hiçbirinin yorgunluğunu unuttum.
Tebrikler.
İnanılmaz bir duyguydu. Bir yandan da başka sporcular da duyuyorsunuzdur. 4-5 kişi kadar hani bir grup yetiştiriyorum. Arkamdan başka sporcuları da yetiştirmeye çalışıyorum. Çünkü kadın olarak birbirimize destek olmamız gerektiğine inanıyorum. Zaten dediğim gibi çok yeni bir branş fakat çok şanslıyız. Çünkü ülkemin üç tarafı denizlerle çevrili. Boğaz yarışlarımız, ada geçişlerimiz yapılabilir. Bu konuda da İzmir'den çıkan bir sporcu olarak hem antrenör hem sporcu olarak temsil etmeye çalışıyorum. Kadın sporcu olarak öncelikle benim yaptığım branşta biz mayo giyerek yarışıyoruz. İlk başta tabii ki bedenen büyürken çok fazla şeye maruz kalıyoruz, çok fazla tepkiye. Çünkü yavaş yavaş değiştirmeye başlansa da bizden istenen bir figür var ve o figürü korumamız gerekiyor sürekli. Örneğin benim yaptığım branşta bizim kilo almamız ve kitleli olmamız gerekiyor. Özellikle beslenmeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü 12-15 saat boyunca yüzüyoruz ve kadın erkek aynı branşı yapıyoruz. Benim branşımda ultramaratonda erkeklerde kadınlarda diye bir şey de olmuyor. Hepimiz aynı mayoyu giyerek aynı suya giriyoruz. Bu yüzden de aslında suyun cinsiyeti yoktur, suyun yaşı yoktur diye sözler de vardır. 12-15 saat beslenirken neler aldığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Belli dönemler kilo alıyorum. Kilo aldığım zaman şöyle tepkilere maruz kalıyorum. Bu kadar yüzüyorsun ama nasıl böyle gözükebiliyorsun şeklinde. Fakat bence olimpiyatlarla da birlikte, burada zaten arkadaşlarımla birlikte, Nafia ile Buse ile birlikte bence yeni bir kadın figürü de yaratıyoruz aslında. Olimpiyatlarda bizi temsil edebilsinler. O yüzden de bizim özellikle erkek sporculara göre de bambaşka bir görevimiz de var.
Bengisu abla, ben de denize girmeyi özellikle seviyorum çünkü balıkları izliyorum, köpek balıklarını merak ediyorum, araştırmacı olmak istiyorum. Senin gibi yüzemiyorum belki ama yaptığın şeyi çok seviyorum. Ve bu yüzden de yaşadığım aslında zorlukların tabii ki zorluğu var bu branşın. Çünkü ilk defa böyle bir şey yapıyoruz. Fakat zorlukları ben aştıkça bu çocukların devamında geldiğini görüyorum. Ve en güzel anım da çıktığımda, Türk bayrağını açtığımda onlardan aldığım o mesajları okumak ve aslında bir yol açtığımızı görmek oluyor.